Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. İngilizce videolarımıza devam ediyoruz. What's in the video Suphi Hocam?
Sevgili arkadaşlar, herkese tekrar merhabalar. Ee, biliyorsunuz ki bu zamanda e, ikinci ünitemizde geniş zamandan bahsetmiştik. Şimdi arkadaşlar, geniş zamanın en önemli soru kelimelerinden bir tanesi olan how often, yani ne sıklıkla anlamına gelen how often sorusundan ve e, buna nasıl cevap verebileceğimizden bahsedeceğiz. How often'ın kullanımına bakalım arkadaşlar. Ee, nasıl kullanıyor, ne zaman kullanıyor? We use how often to ask about the frequency of an activity. Bir aktivitenin sıklığından bahsederken kullanılıyor arkadaşlar. Zaten often kelime anlamı olarak sık demek.
Evet.
Ne kadar sık, ne sıklıkla diye sorarken, bir aktivitenin sıklığından bahsederken kullanıyoruz. Dediğim gibi geniş zaman olduğu için how often sorusundan dolayı, how often sorusundan sonra do you veya does he, does she sorularını kullanarak sen bir işi ne sıklıkla yapıyorsun veya o bir işi ne sıklıkla yapıyor gibi sorular sorabilirim.
Hı hı.
Bakalım örneklerimize. How often do you go to the theater? Ne sıklıkla tiyatroya gidersin? Sometimes. Bazen. Once a week.
Once a week, haftada her hafta sonu.
Hafta bir ya da every week. How often does he tidy his room? O ne sıklıkla odasını toplar, düzenler? Never.
Asla.
Twice a year.
<laughs> Yılda iki kere.
Every summer. Her yaz.
Her yaz.
Gibi arkadaşlar, bu adamın biraz dağınık, belki de pis bir adam olduğunu ortaya çıkartmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi geniş zamanın en önemli soru kalıbı how often'dır ve aşağıdaki gibi üç şekilde cevaplanabilir dedik ve birincisine bakıyoruz arkadaşlar. Adverbs of frequency, yani sıklık zarfları. Neydi always?
Her zaman.
Her zaman ya da daima anlamına geliyor.
Hı hı.
Often, sık sık, sıklıkla, ne derseniz artık.
Sıklıkla.
Usually veya generally, genellikle.
Genellikle.
Sometimes, bazen.
Hmm, bazen.
Seldom veya rarely, nadiren.
Seyrek daha. Nadiren.
Şu araya bir tane daha ekleyelim mi? Normalde çok fazla kullanılmıyor ama hardly ever. Neredeyse hiç. Hani şarkıda ne diyordu?
Hmm.
Senede bir gün gibi.
Mesela.
Anladın mı? Çok nadir gibi. Never da hiç, asla anlamına geliyor.
Asla.
Şimdi e, yoğunluk olarak yoğunluk olarak bakacak olursak always yüzde yüz.
İhtimaller. Hı hı.
Often işte yüzde seksen doksan gibi düşünebiliriz. Usually ya da generally yüzde altmış yetmiş gibi.
Yetmiş.
Sometimes bazen demek yüzde elli gibi düşünebiliriz. Rarely veya seldom yüzde otuz gibi düşünebiliriz. Never ise zaten yüzde sıfır anlamına geliyor.
Asla. Sıfır. Ve
Sıklık zarflarının cümledeki yerleri özne ile yüklem arasındadır dedik. Yani fiillerle, düzeltiyorum, öznelerle fiiller yani yüklemler arasında kullanılır. I usually hang out with my friends on Sunday. Ne diyor? Ben genellikle pazar günü takılırım.
ar- arkadaşlarımla takılırım.
Gördüğünüz üzere I öznesi ve hang out takılmak fiilin arasında kullanılmış. We always go to the beach and have fun. Biz her zaman
Biz daima her zaman plaja gider eğleniriz.
hı hı, eğleniriz demiş. My elder sister, benim kız kardeşim, illa hani we, all, I, you, we, they, he, she olmak zorunda değil. Uzatabilirim özneyi.
Hı hı.
Benim kız kardeşim sometimes bakes delicious cake. Bazen ne yapar?
Hmm, lezzetli kekler yapar, lezzetli pastalar yapar diyor. Sometimes fiil, e, sıklık zarfına baktığımız zaman da yine e, insanlar ve fiiller arasında olduğunu görebiliriz. Şimdi örneklerimize bir bakalım istersen. Tiklerin sayısı yoğunluğu gösteriyor. Always'de beş tane tik var. Usually'de üç tane tik, sometimes'de iki tane tik, rarely'de bir tane tik ve never'da çarpı var.
Hı hı.
Sam ve bunları e, müzik türleri gördüğümüz üzere arkadaşlar, bu ünite içerisinde müzik türlerinden de bahsediliyor. Hip hop tarzı, pop, jazz ve classical müzik. Diyelim ki herhangi bir cümle kurabiliriz burada. İlla hani bir tanesini kurmamıza gerek yok. Dikkat etmemiz gereken sıklık zarfları nasıl kullandığımız.
Tamam.
Sam'le ilgili herhangi bir cümle kurar mısın?
Sam hmm, never'ı kullanamam. Always var.
Always
Neyle yapalım fiili?
listen.
Listen.
Tabii başkasından bahsettiğimiz için listens, çünkü geniş zaman, listens to hip hop music.
Listens to hip hop music.
Hip hop müziği her zaman dinlermiş. Jane'e bakalım. Jane'le ilgili herhangi bir şey kullanabilirsin.
Jane never
Never
listens to classical music
listens to classical music. Evet.
because she likes rock music. Mesela.
Mesela gibi dizi, düzeltebiliriz.
<laughs> Burada olmayan bir şey söyledim.
Evet.
<laughs>
Lucy'den bahsedelim.
Lucy. Ben kendimi çok geliştirdim. Kendim ekleme yapıyorum artık hocam.
Güzel.
Pop asla demeyelim artık.
Sen asladan bir kurtul artık. Birazcık sıklık zarflarını kullan.
Sometimes var.
Sometimes.
Sometimes diyelim.
Sometimes
Listens to classical music.
listens to classical music.
Bak işte Jane, sen dinlemiyorsun ama Lucy dinliyor.
Yani bu arkadaş ne diyoruz bu konuda? Zevkler ve renkler tartışılamaz.
Tartışılmaz.
Evet. Peki arkadaşlar, ikinci olarak how often sorusuna cevap verme yöntemlerimize devam ediyoruz. Birinci olarak sıklık zarfları demiştik. İkinci olarak da times. Time burada kere, kez, defa anlamına geliyor. Şimdi bakalım. One time demiyoruz da once diyoruz arkadaşlar.
Once a day.
Once a day. Ne demek once a day?
Günde bir kez.
Günde bir kere. Twice. Normalde burada two times dememiz lazım. Two times demiyoruz da twice a year.
Yılda iki kez.
İlk iki tanesi farklı. Geri kalan bütün e, kerelerde sayı yazıyoruz, sonra times getiriyoruz. Three times, four times, five times, six times, ten times, one hundred times, artık kaç kere ise. Bunu yazdıktan sonra siyah yazılı yere baktığın zaman arkadaşlar belli bir zaman dilimi verilmiş. Bir gün içerisinde, bir yıl içerisinde, bir hafta veya bir ay içerisinde kaç kere yapıldığını söylüyoruz.
Hı hı.
Three times a week ne demek?
Haftada üç kez.
Four times a month gibi gibi artık örnekleri çoğaltabilirim.
Ayda dört kez.
Örnek sorularımıza bakalım. How often do you go to the cinema? We go to cinema once a week.
Ne sıklıkla sinemaya gidersiniz? Biz haftada bir kez sinemaya gideriz.
Güzel. Bunun cümledeki yer neresiymiş?
Son.
Sonda. Yani sadece e, sıklık zarfları özne ile yüklem arasında kullanılır. Diğer geri kalan zamanlar cümlenin sonunda kullanılıyor genelde.
Cümlenin sonuna.
How often does she cook fish?
O
Ne sıklıkla balık e, pişirir?
She cooks fish five times a month.
Ayda beş kere.
Güzel. Arkadaşlar, normalde cevabımız şu kırmızı yazılı bölge. Ama işte öğretmeniniz derse ki çocuklar, ben uzun uzun cevap vermenizi istiyorum.
Uzun cümle.
O zaman bunu da yazmak durumundayız. Neye dikkat edeceğiz? Does varsa cümlede fiilin sonuna S takısı getiriyoruz cevapta.
Evet.
İlerleyelim. Şimdi sorular var ve cevaplar var arkadaşlar. Bakalım ee, nasıl eşleştirir? Daha doğrusu sorular ve cevaplar yok da cümleler ve sıklık halleri var. Onları bir nasıl eşleştiririz ona bakalım. I brush my teeth in the morning and in the evening. Ne diyor?
I brush my teeth. Ee, sabahları ve akşamları dişlerimi fırçalarım.
Dişlerimi o zaman
Günde iki kere.
o zaman güzel.
Twice a day.
Bunu bir B ile eşleştiriyorum.
Sam goes to the gym on Monday, Wednesday and Friday.
Sam ne yapıyormuş?
Üç gün. Haftada üç gün gym'e gidiyormuş.
Gym'e gidiyormuş.
A week five değil, a year four değil, a week three times.
Three times a week. O zaman iki E ile eşleştiriyorum. Devam edelim. Dad comes home late on weekdays because he works hard.
Ee, diyor ki hafta içleri babam eve geç geliyor çünkü sıkı çalışıyor.
Weekdays ne? Hı hı. Çünkü ne yapıyor? Sıkı çalışıyor. O zaman haftada kaç kere oluyor hafta içi olduğuna göre?
Beş.
beş.
Five times a week.
üç. A yaptım bile. Devam. Jimmy buys new, new clothes each season. Each season ne?
Sezon. Ee, her, her bir sezon için.
Each ne? Her bir. Her bir sezon ne yapar? Yeni elbiseler alır, yeni kıyafet alır. Dolayısıyla
Yılda dört kere. Four times a year.
güzel. Nagihan matematiğin iyiymiş.
Sonbahar, kış, ilkbahar, yaz.
Matematiğin iyi.
Aa, ilginç.
Güzel.
<laughs>
<laughs> Devam edelim. I go to doctor for checkup in January and July. Ne yapıyor?
Check-up, böyle komple bir check-up yaptırıyormuş. Ne zaman yaptırıyormuş? Ocak'ta ve Haziran'da. Yani yılda iki kere.
Dolayısıyla yani
Twice a year.
twice a year. Bunu da C ile eşleştirmiş oluyorum. Devam edelim. Geldim arkadaşlar üçüncü şekilde nasıl cevap veririz how often sorusuna? Every ile. Every normalde biliyorsunuz ki her demek.
Her.
Tek başına da kullanılabilir arkadaşlar. Böyle ayrı ayrı da kullanılabilir ama day ile de kullanılıyor. Yani bitişikte yazılıda da görülüyor. Every day her gün, every week her hafta, every weekend her hafta sonu, every night her gece, every morning her sabah, every summer her yaz. Dikkat edelim. Every kullanıldığı zaman arkadaşlar normalde demiştik ya size günlerden önce on kullanılır demiştik. Mesela on Monday. Pazartesi günleri. Ama every kullandığınız zaman hiçbir şey kullanmanıza gerek yok. Her pazartesi oluyor.
Hı hı.
Every varsa herhangi bir şekilde önüne in, on bir şey kullanmanıza gerek yok.
Tamam.
How often do you read book?
Ne sıklıkla kitap okursun?
I read book every night.
Her gece.
Her gece okurum. How often does, does he take karate class every weekend?
Ne sıklıkla karate dersi alır? Her hafta sonu.
Sonu. Şimdi bakalım bakalım bunları ne kadar öğrenmişsin. Bu arada bunların da cümledeki yeri en sonda.
En sonda.
En sonunda aklında tut Nagihan'cığım, unutma. Devam edelim. Unscramble the words.
Yazalım.
Kelimelerin karışık olarak verilen kelimeleri e, doğru sıraya sokalım bakalım.
He öznemiz.
Hı hı.
Şimdi every afternoon zaman ifademizi en sona yazacağız.
Yazdım bile.
Fiilimiz burada.
Hı hı.
He eats junk food.
Junk food. Ne diyor burada?
O abur cubur yer. Ne zaman?
Her öğlen.
Her öğleden sonra abur cubur yer. Gördüğünüz üzere every ile başlayan zaman ifadesi en sonda.
Hı hı.
Devam edelim.
I başa geldi.
Hı hı.
Every evening sona gelecek.
Evet.
I surf the net on e, surf on
Hı hı. Surf on net.
surf on the net.
Surf on the net. İnternette surf yapmak. Biz e, zamanlar öne getirilen onunla karıştırmayalım.
Hı hı.
Surf on the net.
Every evening.
Every evening. Devam edelim.
Hmm, friends, my weekend brothers, his every meets. His my
My brother'la başlayayım. Kopya vereyim sana. My brother, benim biraderim.
my brother meets
Evet. Meets
his friends
his friends
every weekend.
every weekend. Neymiş bunun Türkçe meali?
Erkek kardeşim her hafta sonu arkadaşlarıyla buluşur.
Güzel. Ve son cümlemiz.
Early leave every I başa geldi.
Evet.
Leave
Evet.
home.
I leave home
Aa, early nereye gelecek şimdi? Every every morning.
early.
Heh.
I leave home early every morning. Gördüğünüz üzere every, every, every ve every cümlenin sonuna gelmiş oldu.
Her sabah evden erken ayrılırım.
En başına geldiği olur mu? En başına geldiği de olur. Onu da söylemekte fayda var. Şimdi bu soruları sen kendine göre cevaplayacaksın. How often do you go to bed late?
Hmm. Ne sıklıkla geç yatarsın?
Evet.
Hmm, I uzun mu cevap verelim?
Kısa kısa da olabilir. Şimdi üç şekilde de cevap. Her seferinde farklı bir şeye cevap verelim ki bir daha tekrar tekrar bir şey.
Twice a week.
Twice a week. Ne demek twice a week?
Haftada iki.
Haftada iki kere.
Cuma, cumartesi mesela.
Cuma, cumartesi mesela, değil mi? How often do you check your emails?
E-maillerini ne sıklıkla kontrol edersin?
Her gün yapıyorsunuz.
Her sabah.
<laughs> Every morning.
<laughs> Morning.
Her sabah. Güzel. How often do you do exercise?
Ne sıklıkla egzersiz yaparsın? Haftada şimdi iki gün yap, bir gün yapma. İki gün yap, bir gün. Haftada kaç oluyor?
<laughs>
<laughs> İki gün yap, bir gün yapma. İki gün yap, bir gün yapma. Dört gün. <laughs> Four times.
Süpersin. Güzel.
Four times a week.
Four times a week.
Öyle.
Haftada dört kere.
Her gün olmaz.
Güzel.
Kasları dinlendirmek lazım.
Devam edelim. How often do you work late? <laughs> Ne sıklıkla geç saatlere kadar çalışırsın.
Ne sıklıkla?
Work late bu anlama geliyor.
<laughs> Belirsiz. <laughs>
Unknown question.
Ee, haftada iki.
Ha.
Her gün.
Her zaman <laughs> her gün diyelim, every day.
<laughs>
Nagihan'ı her zaman okul ihtiyacımız olduğundan dolayı her gün her gün geç saatlere kadar çalıştırıyoruz diyoruz arkadaşlar.
Every day.
Son bir sayfamız kaldı.
Bir etkinlik daha.
Evet. Şurada bir yazayım, kopya vereyim sana, geri kalanı sen getir. Karışık olarak mı yap?
You are really good at tennis.
Hı hı.
Sen teniste hakikaten gerçekten iyisin mi diyor.
Hı hı.
Tamam. Order the sentence.
Cümleleri sıraya sokacağız. Anlamlı bir konuşma oluşturacağız. Öyle söyleyeyim ben sana.
You are really good at tennis. Buna teşekkür ederim ben aslında.
Hı hı.
Thanks a lot.
Hı hı. Teşekkür ederim. Ve sonrasında ya bu kadar iyi oynuyorsun da nasıl oynuyorsun?
Ha.
How often do you train?
Güzel. Ne sıklıkla antrenman? Train, antrenman yapmak. Ne sıklıkla antrenman yapmak?
Every Tuesday, Thursday and Saturday.
Yani burası.
Hı hı.
Hı hı.
Sonra you mean three times a week. Yani demek istiyorsun ki haftada üç kez.
Hı hı. Evet.
That's true.
That's true. Bu doğru diyerek arkadaşlar etkinliğimizde Nagihan başarıyla tamamlamış <laughs> oldu. Sıklık zarflarından, once a week'ten, twice a week'ten ve every'lerden bahsederek how often sorusuna nasıl cevap vereceğimizi arkadaşlar bir kere daha öğrenmiş olduk.